Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Voltme'nin Magpak 5K isimli powerbank'ini inceleyeceğim. Bu powerbank oldukça şık ve oldukça güzeldir. Ben bunu BİM'den aldım ve yaklaşık olarak şöyle gösterebilirsem 450 Türk lirasına aldım powerbank 5000 miliamperlik bu ürünü. Diyeceksiniz ki ya 5000 miliamper bize yeter mi? Evet arkadaşlar, yeter. Çünkü acil durumlarda zaten telefonunuzun miliamper olarak 6000 miliamperse 5000 de üstüne eklersek yaklaşık olarak aynı şekilde bir pil ömrünü almış olacaksınız. Ve kablosuz şarj özelliği var arkadaşlar bu ürünün. Ve oldukça şık bir üründür. Bunu da söylemek istiyorum. Şıklıktan ziyade işlevsellik de önemli. Ve burada aynı zamanda şöyle çevirirsek bir stand özelliği var. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle yaptığımızda bir stand oluyor. Şöyle tek elimle gösterebildiğim kadarıyla ve mıknatıslı zaten kendisi otomatik çekiyor. Burada indikatörü var. Burada bir adet tuşu var. Bu tuşa iki kere bastığınızda düşük güç tüketimi isteyen kablosuz kulaklığınızı bir şekilde şarj etmenizi sağlayan Apple Watch'unuzu ve kablosuz AirPod'unuzu şarj etmeyi sağlayan bir adet tuşu bulunmakta ve aynı zamanda şu tarafta bulunan USB sayesinde direkt Type-C'den direkt şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Denemek için şöyle bir koyalım. Aynı anda şurada cihazımda hemen iPhone'umda koyalım. Bakın arkadaşlar, şöyle gösterebilirsem eğer ki alırsa. Çünkü benim telefon uyumlu tam anlamıyla değil. MagSafe özelliği olan kılıfınızla eğer ki kablosuz şarj özelliği varsa direkt şu şekilde bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın şöyle standı var. Şöyle şunu şöyle tutuyorsunuz. Şu tarafından tutuyorsunuz, altı tarafından şu şekilde yapıyorsunuz ve şöyle stand haline getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bildiğimiz stand oluyor. Aynı zamanda dediğim gibi şu şekilde çıkaralım. Şunu da takalım, hemen dıt diye bir ötüm olacak. Evet, öttü. Demek ki bunu da çalıştırıyor. Bakın bu çakma bir AirPod, hemen denemek amaçlı almıştım zaten. Bu şekilde şarj edebiliyor. Bir tekrar ışığı gösterip yapabilirsem. Zaten öterken bir kere ötüyor sanırım. Dediğim gibi bu şekilde. Aynı zamanda şuradaki özelliği sayesinde, şuradaki USB sayesinde direkt powerbank olarak da kullanılabiliyor. Benim şöyle takabilirsem, tek elle takmam zordu. Aynı anda şöyle bir tane daha cihazı şarj edebilirsek şöyle gösterelim hemen. Şöyle telefonumu takıyorum. Taktım. Bakın arkadaşlar, telefonumu şarj ediyor. Şarj tekniksel olarak hangi özellikle sahip ve bu arada bunu da Kumtel firması getirdi. Garanti noktasında da oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle gösterebilirsem Kumtel firması. Teknik olarak da şöyle özellikleri gösteriyorum. Evet, ben size şöyle yakınlaşıp göstereyim. 5 volt 7,5 amper, 5 volt 3 amper USB normal çıkış olarak da, toplam çıkış olarak da 15 wattlık bir güç çıkışı bulunmakta. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.